Gel gidelim ya ben.
Aa!
Ne oldu?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lix. Bugün CRAFTRİSE Skywars'ta zırhsız meydan okumasını yapmaya çalışacağız. Yanımda Poison var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Umarım başarabiliriz.
Umarım.
Zırh almıyoruz. Alsak bir şey değişmiyor ya. Giymememiz lazım sadece.
Kılıç, taş kılıç ne yok?
Şunu alayım. Base'e yatsak mı ya?
Milleti bir şekilde aşağı düşürmemiz lazım. Tuzak falan yapmak.
İşte bize illaki gelecekler.
Değil mi? A F K taklidi yapalım.
Sona kalan adam illa gelecek.
Kazma var mı ya?
Maalesef bende yok.
Chest'e baksana, kazma var mı?
Yok. Ekmek alacaksın. Ekmek kaç para olmuş, senin haberin var mı? <laughs>
Yok.
Hayır, benim balonumu kırma.
Da.
Balonum o benim.
Bir dakika, crafting table yapıyorum. Bekle.
Adam.
Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Ee, ne yapacağım?
Sana yapıyorum kazma al. Al.
Taş kazma yapıyorum ben.
Taşım yok benim.
<laughs> Ben biraz zenginim evlat.
Bana da yapsana.
Sana da mı yapayım? Parayla böyle şey yok. Al. Hadi kazalım.
Şimdi bir dakika dur. Nereye nasıl kazacağız?
<laughs>
Dur bir kazma kazma. Kapat orayı.
Ben
Kapat. Bir trap yapmamız lazım. Nasıl bir trap yapalım?
adamlar kapışıyor lan.
Sen şurada mesela şurada tam burada A F K dur. Şöyle veya ben durayım.
Bak düştüğüm yer şurada galiba ya. Bir, burada bir yerde.
Hayır. Sen burada adama geliyor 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 geliyor.
Allah.
Bir tık kötü oldu sanki.
Sanki.
Bence ben bunları yolda atarım.
Bekle, gitme.
Ben profesyonel reklam'a inanıyorum.
O.
Ben öldüm. Oltam yok ki benim ya. Neyse çekiyorum ben.
Gördüm işte ya. Proluk.
Zırhsız bir... Bak benim arkada yazı yazıyor. Bak bir. Kayboldu. Aa adam o düşmemiş, o adam aşağıda. Aşağıda o adam.
Lan.
Şık basıyor.
Yo, öldürdüm ben onu.
Hayır aşağıda. Şu an çekiyorum videoyu. Lav var elinde bak. Altta F beş bak. Ha gördün mü?
Aa gördüm. Gelsin bakalım. Geliyor lan harbi.
Yolda atman lazım yani kesemezsin.
Bak şimdi. A P K taktiği herkes yer.
<laughs> Adam arşa eriyor kafası. Şu an üste çıktım.
Çok gıcık bir insan.
Kanserle.
Kendisi. Tanıyorum ben onu. O.
Delidir kendisi aynı zamanda.
Kardeşim bir yürü git ya. Aa. Senle mi uğraşacağız? <laughs> Zırhsız zırhsız gece.
<laughs>
Sıkıntı var mı ya? Hayırdır ya?
Arkanda ha, elmas set var artık ya, bir şey yok.
O. Selamun aleyküm. Gel gel.
Hop. Johnny Sins.
Oy. <laughs> Bir tane daha geliyor.
Oo merhaba, merhabalar.
Adam oklayarak öldürür seni bak.
Hop lan ok atma lan.
<laughs> Gel lan.
Hop. Aa, Johnny Sins.
Aga be.
Ben burada yokum.
Harbi öyle bir arkada chest açtı biri, bir dakika.
Lan al.
Arkada. Vallahi ben de chest sesini duydum.
Merhabalar.
<laughs> Ay. Setsiz oynuyor adam. Gel lan. Oy.
Merhabalar.
<laughs> Oy. Vallahi adam sessiz oynuyor.
Aa, o, aa, demir set.
Lilix. Arkan gelirse söylerim.
Oğlum alacağım lan galiba. Adam karşımda oğlum, görüyorum.
Ay, bir tek o mu kaldı?
Ha.
Aa, git orada pus bence.
Yapacağım evlat. Yapacağım bu işi. Oltam sayesinde.
Oltam. Senin oltan var, onu başarabilirsin. Ben bir adamı çekiyorum şurada, ne yapıyormuş? Adam kendini base'e kapatmış, orada bekliyor. Bir söz var, bilir misin?
Gelecek ki sınır var.
Ya geliyor geliyor.
Gelsin bakalım evlat.
Sabırdan ermiş, muradan ermiş. Adam aşağı iniyor.
Bak bak.
Clutch atamıyor suyla.
Ya manyak. O zaman bu ele kazanacağım evlat.
O arkada, arkada gizli chest varmış, onu açtı.
Aa. Bu map'te var mıydı o ya?
Aman geliyorum.
Gelsin bak. O da gelecek.
Sen neredesin? Orada mısın? Bas, hiç kaldırma, geliyor geliyor.
Hala oradayım bak şimdi. Geliyor.
Kaldırma. Geliyorum.
İşte geliyor. Özel harekat.
Özel çekiyorum buraya bak. Ding ding ding.
Yeah!
Yep boy.
Meydan okuma tamamlandı. Evet, güzeldi. O zaman videonun sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.